Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Celal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün House Flipper serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen bilgisayarımıza bakalım, postalarımıza bakalım. Neler varmış, neler yapabiliriz. Burada bir anaokulu görevi var. Bu biraz ilgimi çekti açıkçası ve sığınak var. Ee, hangisini yapmam konusunda biraz aradayım, kararsızım. Bir anaokulunu okuyayım. Merhaba, birkaç yıl bir ilkokulda öğretmeni olarak çalıştıktan sonra sevgi dolu bir anaokuluna dönüştürmek istediğim bir bina satın alacak kadar para biriktirdim. Daha önce ofis olarak kullanıldığı için çok fazla değişiklik gerekecek. Şu an ortalık çok dağınık. Galiba önceki sahipleri temizliği pek sevmiyormuş. Lütfen bütün eski ve kırık eşyaları ortalıktan kaldırın, bozuk aletleri tamir edin ve uygun bir klozet takın. Çocukların zaman geçireceği odalar olabileceğince renkli olmalı. Etrafındaki her şeyin renkli renkli parladığını görmeye bayılırlar. Her odada en az üç farklı renk kullanın ve lütfen her yere bir sürü oyuncak yerleştirin. Sonuçta çocukların anaokulunda en çok yaptıkları şey oyun oynamaktır. Ayrıca çocuklar için bir soyunma odası yapmayı da unutmayın. Biraz askı ve raf yeterli olacaktır. Çocukların yüzünde kocaman bir gülümse yaratacak bir şey yapacağınızdan eminim. Bu görev güzel bir görev. Fakat uzun sürebilir bayağı. Boya falan da var. Bir de bu sığınağı okuyalım arkadaşlar. Savaştan kalma gizli bir sığınağı olan bir ev satın aldık. Önceki sahibi bizim gibi değerlendirmemiş ve orayı malzeme odası olarak kullanmış. Bizler güvenliğe önem veren insanlarız. Şehrin bu yakasındaki meteorolojik durum bizi endişelendiriyor. Evi yeniledik fakat sığınak olayın profesyonel ellere teslim etmek istiyoruz. Buraya uygun şekilde donatacağına dair sana güvenebilir miyiz? Eğer kasırga veya daha kötü bir şeyle karşılaşırsak ortalık yeniden sakinleşene kadar biz bizi birkaç hafta güvende tutabilecek bir sığınak yaptırmak istiyoruz. Bu İsmet abinin görevini alabilirim. Burada bir de garaj görevi var. Boya. Şimdi e, boya olunca işin içinde arkadaşlar bayağı uzun sürüyor. Yalnız bu sığınakta bizi biraz zorlayacak gibi. Şu an görünüşü o yönde. Girelim evimize. Şimdi bu sığınağın yerini bir bulalım önce arkadaşlar. Burada da yok. Burada. <laughs> Yatak odasından aşağı iniyoruz. Çok büyük değilmiş. Hemen öncelikle yine çöplerimizi atalım. Seri seri. Tamam. Çöplerimizi attık. Burada bir ağ var. Bir de buraya girelim. Burada da çöpler var. Bunları da bir güzel atalım.
Şurayı da bir kapatalım hemen. Bir oda daha var. Abi bu sığınak <laughs> maşallah var arkadaşlar. Nihayet bitti. Burada bir radyatör var. Burası Ha, buradan bir çıkış daha varmış bu arada. Burada tuvalet falan olacak. Şimdi buradan geldik zaten. Seriden. Bura düz mü? Değil, burası düz ya. Şurayı bir, şu eşyayı ben bir alamıyorum. Tamam olsun. Bakayım şu an alabileceğim mi? Yok, alamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Paspasımızı alalım hemen. Bir yerleri bir güzel bir temizleyelim. Seriden gidelim böyle. Burada bir çöp daha var. Bunu alacağım. Tamam. Bura bitti mi? Burada çöpü dök var. Tabii bu aşağıda çöpler varmış. Bunları unuttuk. Burada çöp gösteriyor. Fakat ben çöpün nerede olduğunu... Tepede varmış ya. Tamam. Buradaki çöp bitti. Burada ne var? Kiri temizle var burada. Tamam. Şunu da bir temizleyelim. Şu örümcek ağını da temizleyelim. Kir bitti. Burada var mı? Kir var yine. Şöyle bir bakalım sağımıza solumuza. A var. Tamam. Ve çöp de varmış. Aynen. Şu sandığı da alalım hemen. Tamam. Şimdi buradan başlamayı düşünüyorum ben. Şimdi ilk önce ne diyor bize? Taba bir basalım. Geliştirmemiz de yok. Fayans düşeceğiz. Buraya banyo gibi bir şey yapacağız galiba. Bir tane daha alacağım. Bunun yeteceğini düşünmüyorum. Hemen fayansları seri seri döşeyelim. Evet, ben burayı yaptım. Burası bitti arkadaşlar. Şimdi daha ne istiyormuş onlara bakalım. Cihazları monte et diyor. Burada bir lavabo var. Pardon. Klozet koyacağız. Bu ne? Angle kazan. Vay vay vay. Değişik şeyler yapacağız bu bölümde. Şimdi şu vidaları hemen açalım. Tamam, bura okey. Burada bir şey yok. Işık zaten. Bu lavabo. Şimdi şu lavaboyu falan bir hemen monte edelim. Buraya böyle basit bir şey koyacağım ben.
Biraz şöyle hemen birleştirelim. Şeyimiz iyi olduğu için hemen birleştiriyoruz. Geliştirdiğimiz için. Elimiz artık alıştı bu işe. Tamam. Duşakabin. Duşakabin de alalım. Bir tane basitinden yine. Güzel. Ama bunu, bu olmuyor galiba buraya. Evet, bu olmuyor. Başka bir tane alacağız. Bunu alalım. Böylesi güzel oldu. E, bu da olmuyor. Niye olmuyor ya bu? Ha, duşakabin yeri burasıymış çünkü. Allah Allah. Buraya klozet mi gelecek? Klozet alalım o zaman önce. Şunu alalım. Yine böyle olsun. En sevdiğim. Tamam. Ha, biraz açığa korumamız lazımmış. Anladım. Bu yine olmuyor arkadaşlar. Buraya sığmıyor muhtemelen. Biz şunu alalım ya. Her zaman aldığımız bu zaten.
Şimdi burası çoğunluğu önemli olan yerler bitti. Bu biraz dışarıda kaldı ama yapacak bir şey yok. Buraya bir şeyler alacağız biz. Fayans döşe diyor. Yere de mi düş? Ama bunlar yere düşenmiyor ki. Şimdi biz şöyle bir şeyler alacağız buraya. Abi tuvalet kağıdını da bize aldırmazsın ya. Oo, üç tane istiyor hem de. Şöyle yan yana. Tamam, tuvalet kağıdı okey. Tamam. Hmm, şifonyer. Şimdi bunun için tamam. Bu da lan. Lan yukarıya çıktık. Bu da burada dursun. Burası bitti. Şimdi yine şu eşyayı da satacakmışız bu arada. Bunlar var mı? Tamam. Buraya ne lazımmış onu da alalım. Ha, bir de beyaza boyayacağız. Şunu bir tane alalım. Bu bitti. Yeter mi acaba ya bir tane? Hemen boyayalım, ben burayı boyayayım arkadaşlar hemen. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi buraya satın alacaklar var. Çekmeceli yatak. Şimdi beyaz olduğu için bura böyle bir bu renk gayet güzel gibi duruyor. Bir tane bundan alacağım. Abi bu, bu da bayağı büyük ya buraya. Şunu bir satalım. Bir tane daha al diyor buraya. Alayım da. Bu ne? Ha, bu raf. Şimdi yine aynısından alacağım.
Bu sefer böyle alacağım. Öbürünün de şeyi çok kötü olmuş ya, çekmecesi. Birini de böyle karşıya koyalım. Tamam. Şimdi bizden dört tane rafit istiyor. Bunlar da şu renk olsun. Birden fazla satın al. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Buraya olmuyor. Şöyle de dört. Tamam. Burada bitti. Kapatalım. Şimdi ilk önce burayı beyaza boyuyoruz. Buraya bayağı da bir işlemi var gibi. Şunları şöyle koyalım. Bunu biraz daha arkaya koyalım. Bu düz zaten. Şurada biraz pay var, bir şey olmaz. Şimdi hemen şurayı ben bir beyaza boyayayım. Şimdi burayı beyaza boyama bitti arkadaşlar. Şu boyayı da hemen satayım. Ne lazımsa alalım. Tamam, bir tane alalım bundan. Şunu, şurada dursun. Başka? beş tane bundan istiyor. bir, iki, üç, dört. Tamam. Kaç tane istiyordu bundan? dört tane. Bunları şuraya koy. bir, iki, üç, dört. Bunlar burada dursun. Turşu istiyor. bir, iki. Tamam. Fındık istiyor. bir, iki. Çorba kavanozu. bir, iki. dört tane makarna. bir, iki, üç. Buraya daha sığmıyor ya. Bir tane daha sığaydı. Heh, dört. Tamam. dört tane pirinç. bir, iki, üç, dört. beş tane fıstık ezmesi. Vay arka market reyonuna döndük ya böyle. iki tane salça. bir, iki, iki tane konservet. Bir, bir tane buraya, bir tane de buraya. İki tane ton balığı. Kasa. Kasayı da şöyle koyalım. Tamam, burada bitti. Şimdi son yer. Evet, şimdi burada eşyaları sat diyor. Satacağımız eşyalar var. Bu mu? Ga- garaj rafı diyor. Ulan yanlış şeyi sattık. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben hemen burayı ben hemen burayı bir beyaza bir boyayayım. Ay. Burada kir de varmış. Bir dakika dur. Şu kiri de temizleyelim madem. Şu örümcek ağı muhtemelen. Yo, bir tane daha var. Biri, bir yeri muhtemelen yarım sildik. Ama nereyi? Abi burada nerede kir var ya? Heh, geçti. Şimdi şurayı hemen bir boyayalım. Evet arkadaşlar, burayı boyadık. Şimdi modern Andy lavabolu mutfak dolabı. Buraya muhtemelen mutfak yapacak sahip. Şimdi bunun siyahı mı? Siyah rengine karşı bir sempatim var ya. Bunu buraya koyacağım ben. Şöyle.
Buraya gazlı ocak lazım. Gazlı ocağın yeri burası arkadaşlar. Bu tüpün yeri de burası olsun. Tamam, bunu yine her şekilde ha bu ama bu böyle olmadı. Kötü oldu böyle. Buraya sığmıyor. Ha, böyle değişik bir buraya koltuğumuzu koyalım. Tamam. İnce masa. Sen griden ol bu sefer. Masayı buraya koyacağız. Tamam. İki tane de sandalye istiyor. Şöyle bir. Şöyle de iki. Son olarak da iki tane asma raf istiyor. Bunu beyaz yapacağım. Birini buraya, birini de birini de buraya. Gayet güzel oldu. Enter'a basalım. Bir bakalım neler yaptık. İlk önce buraya yaptık. Bir sürü konserve aldık. Damacana falan aldık burada arkadaşlar. Sonra buraya burayı boyadık. Yatak koyduk buraya da. Buraya da banyo yaptık. Gayet de güzel oldu. Hayırlı otursunlar. Enter'a basalım. Görevi tamamladığımız için. Şimdi yüz on iki bin lira bakimiz var. Arkadaşlar ev almayı planlıyorum ama hala istediğim eve ulaşamadık.
Şöyle güzel büyük, şöyle amcanın sığınağı tarzı böyle güzel bir ev almamız. Bu da zaten üç yüz bin. En iyisi bu gibi. Yeni evlilerin evi. Aile evi. Bu da çok güzelmiş. Evde tek başına. Biraz daha toplamayı düşünüyorum o yüzden. Evlerin için. Elde bulunan bu. Satılan bu. Bunu, bunu satamamamız beni üzdü. Şimdi biz buradan bir tane ev alacağız arkadaşlar. Bunu daha iyi bir fiyata satacağız. Muhtemelen. Yani şu an onu da yapabiliriz ama hacker çatı katı. Onu da yapabiliriz ya. Acaba hangisini yapsak? Arkadaşlar bununla ilgili yorumlarda belirtin siz. Şimdi ben böyle bir tane ev alıp onda oturayım mı? Güzelce temizleyeyim falan. Baksanıza bu grafiti falan yapmışlar. Bir şeyler gizleyen ev. Bak bu ev beni biraz tedirgin etti. Gelecek bölümde arkadaşlar ev alıyoruz. Siz de yorumlarda belirtin ne yapmam gerektiğini. Evi acıp alıp acaba güzelleştirip daha bir fiyata satıp daha iyi bir ev mi alsam? Yoksa ev alıp böyle içini güzelleştirip orada otursak mı? Hangisini yapayım? Onu siz bana yorumlarda belirtin. Noel temizliği. Bunu yapacağız. Bekliyorum bunun için. Garaj, evin boyanması, büyük evi temizlemek için yardım lütfen. Teyzemin yeniden dekore edilecek evi, banyo ve ev atölyesi. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırayım. Her bölümde zaten e, her serinin her bir bölümünde bir tane ev yapıyoruz. Hepiniz videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şöyle bir zili de açın arkadaşlar. Biliyorsunuz hafta içi her gün, haftanın beş günde video gelecek. Hafta içi olmak üzere. Hafta sonu da içerik düşünüyoruz. Ee, çok yoğun bir şekilde çalıştığımız için e, ekiple çok fazla oyun atamıyoruz. Attığımız zaman da tam atıyoruz, uzun atıyoruz. Onları da part part atacağım. Dün zaten Among Us videosu geldi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve son olarak da arkadaşlar oynamadım demeyin. Görüşmek üzere.